Gönül Dağı dizisinin bahsettiğiniz bölümü izleyicilere duygusal ve heyecan verici anlar yaşatacak gibi görünüyor. Sefer ve Badegül'ün kavuşması uzun süredir beklenen bir an olarak karşımıza çıkıyor. Bu kavuşma izleyicilere mutluluk ve sevinç dolu sahneler sunacaktır. Aynı zamanda Kiraz karakterinin yeni bir aşk hikayesine adım atması diziye taze bir soluk getirecek. Bu gelişme Kiraz'ın karakterinin derinleşmesine ve yeni hikaye hatlarının açılmasına olanak sağlayabilir. Taner'in Zahide ve babasını affetmesi dizinin önemli bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Bu affetme süreci geçmişteki yaralarının sarılması ve aile bağlarının yeniden güçlenmesi anlamına geliyor. Özellikle Taner'in Zahide'yi ablası gibi görmeye başlaması aralarındaki ilişkinin olumlu yönde evrildiğini gösteriyor. Kaya ailesinin büyük bir aile haline gelmesi ise dizinin aile temasını daha da ön plana çıkaracak bir gelişme. Bu durum muhtemelen yeni karakterlerin katılımı veya mevcut ilişkilerin derinleşmesi şeklinde kendini gösterecektir. Genel olarak bu bölüm, Gönül Dağı'nın sevilen temalarını aile bağları, affetme, yeni başlangıçlar ve aşk güçlü bir şekilde işleyeceğe benziyor. İzleyiciler için duygusal ve tatmin edici bir bölüm olacağı anlaşılıyor. Dizinin hayranları karakterlerinin gelişimini ve aralarındaki ilişkilerin evriminin izlemekten keyif alacaklardır.